Herkese merhabalar. Lezzetli mutfağıma hoş geldiniz. Misafirleriniz için menünüze eklemeniz gereken bir tarif. Patates püresi eşliğinde istiridye mantar hazırlıyorum. Pirzola tadında bu enfes yemeğin hemen yapılışına geçiyorum. dört beş adet orta boy patatesi tamamıyla soyuyorum. Leke kalmayana kadar. Daha sonrasında iri iri doğrayıp tenceremin içerisine alıyorum. Üzerini geçene kadar su ilave edip ocağa haşlamak için alıyorum. beş yüz gram istiridye mantar kullanacağım. Mümkün olduğunca açık renk istiridye mantar tercih edin arkadaşlar. Mantarın uç kısımlarını ayırıyorum. Buradan sonra zaten istiridye mantarlar kendiliğinden parça parça ayrılacaktır. Bu tarifte kullanmış olduğum tüm malzemeler aşağıda açıklama kısmında mevcuttur. Oradan da bakarak faydalanabilirsiniz. Mantarları bu şekilde ayırdıktan sonra tek tek yıkadım ve elimin arasında çok fazla hırpalamadan suyundan arındırmaya çalışıyorum sıkıştırarak. Mantarlar sulu bir ortamda yetiştiği için pişirirken çok fazla su salıyor. Bunu önlemek için bu işlemi yapıyorum. Mantarların sosunu hazırlamak için bir çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kekik, pul biber ve karabiber ekledim. iki yemek kaşığı dolusu zeytinyağı ilave ediyorum. Mantarları iyice bu sosa buluyorum arkadaşlar. Mantarları kızartmak için dizeceğim tavada da soslama işlemi yapabilirsiniz. Bu şekilde hazırlamış oluyoruz. Büyük bir tava kullanmanızı tavsiye ediyorum. iki üç yemek kaşığı zeytinyağı tavama alıyorum ve mantarlarımı hızlıca tavama dizmeye başlıyorum. Mantarlar su salabileceği için ocağımız harlı olmalı. Harlı ateşte mantarları kızartmaya başlıyorum.
Ara ara mantarları alt üst yaparak çeviriyoruz ve iki tarafını da güzelce kızartıyoruz. Gördüğünüz gibi mantarlar çok fazla su bırakmadı. Elimizle sıkıştırarak suyunu almayı unutmayalım lütfen. Kızaran mantarlarımı alıyorum ve bu şekilde tüm mantarlarımı pişirmeye devam ediyorum. Rengi, görüntüsü şahane. Çok güzel kızardılar. Dediğim gibi gerçekten pirzolayı andırıyor ve lezzeti de emin olun o kadar güzel ki her hafta yapmayı isteyeceksiniz. Haşlayıp patateslerimi süzmüştüm. Üzerine bir çay kaşığı dolusu tuzu ilave ediyorum ve yarım su bardağı sütü ekledikten sonra ben el blenderıyla bu şekilde ezeceğim arkadaşlar. Böyle çok daha lezzetli oluyor. İsterseniz elinizde normal ezici aparatla da pürenizi hazırlayabilirsiniz. Derin bir tencere tercih etmelisiniz. Bir kase kaşar peynir ve bir yemek kaşığı tereyağımı ilave ettim ve püre haline getirmeye devam ediyorum. Sos için iki yemek kaşığı tereyağı tavaya aldım. Erittikten sonra üzerine bir diş sarımsağı hemen rendeliyorum. Hafif kavrulan sarımsağın üzerine hemen hızlıca toz biber ve karabiberi beraber ekledim. bir iki çevirdikten sonra hemen ocaktan alıyorum. Hemen sıcak sıcak servis yapıyorum. Patatesin üzerine sosumu gezdiriyorum. Biraz bol acılı oluyor bu şekilde arkadaşlar. Arzu ederseniz baharatların miktarını azaltabilirsiniz. Üzerine kızartmış olduğum istiridye mantarlarını diziyorum hemen. Videomu beğendiyseniz sevdiklerinizle ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana büyük bir destek sağlamış olursunuz. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı unutmayalım lütfen. Son olarak üzerine kekik serptim ve şöyle yakından görün. Bu harika yemeği hemen tadım yapıyorum. Lezzet garantili bu yemeği mutlaka denemelisiniz arkadaşlar.
Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.